Var mı bir problem?
Yok. Hiç ağrısız olmadı yine zaten.
Aha.
Hı hı, gayet iyiydi.
Burnunun tıkanıklığı?
Fıs fısı kullandıkça açıldı. Çok fazla tıkanma da olmadı. Yani öyle nefes alamadığım, kapalılık olan bir durum olmadı.
Güzel. Banyonu yaptım bol bol.
Evet, rahat bir şekilde hiç sorun yaşamadım.
Ağrı falan?
Ağrı hiç olmadı. Yani bir saniye bile ağrı hissetmedim.
İyi, süper. Harika. Şimdi bugün bir tekrar bant koyacağız bunların üstüne.
Hı hı, tamam.
Bir hafta sonra o bantları alacağız.
Tamam.
Bu bantlar varken de böyle su değdirmemeni istiyorum burnunun üstüne.
Tamam.
Şimdi biraz burnun içini de temizleyelim. Biraz daha da rahatlatalım seni.
Tamamdır.
Okey.
Tamamdır.